Allahü Teala mealen şöyle buyurdu. Müminler o kimselerdir ki Allah'ın adı anıldığında yürekleri titrer, kendilerine Allah'ın ayetleri okunduğunda bu onların imanlarını arttırır. Onlar yalnızca Rablerine güvenirler. Allah Resulü sallallahu aleyhi ve sellem bir gün ashabına şöyle seslenmişti. Bana bir ağaç söyleyin ki o ağaç Müslümana benzer, Rabbinin izniyle her zaman meyve verir, yaprakları da hiçbir zaman dökülmez. Kimse cevap vermeyince sorusunu kendi yanıtladı. Bu hurma ağacıdır. Hurma ağacının kökleri toprakta nasıl sapasağlam yerleşmişse, Müslümanın imanı da kalbinde öylece yerleşmiştir. Gücünü kökünden alan ağaç gibi inanan kul da gücünü imanından alır ve imanının zedelenmesi Müslümanlığına zarar verir, tıpkı kökünden zarar gören ağacın kuruması gibi. Kökünden beslenen hurma ağacı nasıl boy atar ve dalları göğe yükselirse, müminin imanı da onu bayağı arzuların esaretinden kurtararak yüceltir, her zaman kötülükten ve hayasızlıktan alıkoyarak Rabbinin rızasına eriştirir. İmanının güzelliği, sözleri, fiilleri, ibadetleri ve ahlakıyla müminin tüm yaşantısına yansır ve bu yansıma süreklilik gösterir, kökü sağlam hurma ağacının hep yeşil kaldığı ve her zaman güzel meyve verdiği gibi.